on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin genel durumu. Osmanlı Devleti, bu dönemde Avrupa devletleri arasındaki rekabetten faydalanarak ayakta kalmaya çalışmış, varlığını devam ettirebilmek için denge politikası izlemiştir. Düşmanımın düşmanı dostumdur. Osmanlı Devleti bu politikayı on sekizinci yüzyılın sonlarında üçüncü Selim döneminde İngiltere ve Rusya'nın desteğini alarak ilk kez Fransa'ya karşı kullanmıştır. Fransa'nın bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgali üzerine. Osmanlı Devleti özellikle Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımından son derece olumsuz etkilenmiş, devletin varlığını sürdürmesi için askeri, maliye, eğitim, hukuk ve pek çok alanda ıslahat yapılmıştır. Bu dönemde Osmanlı Devleti için hasta adam tabirini ilk kez Rus Çarı birinci. Nikola kullanmıştır. Kırım Savaşı sürecinde dokuz Ocak bin sekiz yüz elli üç. Dağılma döneminde önemli siyasi gelişmeler. Milliyetçilik isyanları. Sırp isyanı bin sekiz yüz dört ila bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Milliyetçilik akımı ile Rusya'nın Slav toplulukları üzerinde uygulamaya çalıştığı panslavizm politikasının etkisiyle ilk isyan Sırplar tarafından bin sekiz yüz dörtte çıkarılmıştır. Osmanlı-Rus savaşları sonrasında Sırplar, bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması ile imtiyaz, bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile özerklik, bin sekiz yüz yetmiş sekiz Antlaşması ile bağımsızlık elde etmişlerdir. Yunan-Rum isyanı bin sekiz yüz yirmi ila bin sekiz yüz yirmi dokuz. İlk isyan bin sekiz yüz yirmide Eflak'ta çıkmış fakat kısa sürede bastırılmıştır. Rumların bin sekiz yüz yirmi birde Mora'da tekrar isyan etmeleri üzerine Mısır valisi Kavalalı Ali Paşa'dan yardım istenmiştir. Ali Paşa ve Girit valiliğine karşılık bu isyanı bastırmıştır. Ancak bu duruma İngiltere, Fransa ve Rusya tepki göstermiş ve Yunanistan'ın bağımsızlığını istemişlerdir. İstekleri reddedilen Avrupa devletleri bunun üzerine bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Navarin'de Osmanlı donanmasını yakmıştır. Don adlı eserinde İngiltere, Rusya ve Osmanlı Devleti'ndeki soyluların yaşamını anlatan İngiliz yazar Lord bin sekiz yüz yirmi üçte Rumları desteklemek için Yunanistan'a gelmiş ancak ateşli bir hastalığa yakalanarak savaşa katılamadan ölmüştür. bin sekiz yüz yirmi dört. Bu sürecin sonrasında Yunanistan Rusya ile imzalanan bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile bağımsızlığını ilan etmiştir. Osmanlı Devleti'nde bağımsızlık kazanan ilk topluluk Rumlardır, Yunanlılar, bin sekiz yüz yirmi dokuz. Ayrıca Edirne Antlaşması Fransa'nın Cezayir'i işgaline zemin hazırlamıştır. bin sekiz yüz otuz. Kuzey Afrika'da kaybettiğimiz ilk toprak Cezayir'dir. bin sekiz yüz otuz.